Arkadaşlar bir araya gel.
Evet.
İyi.
Yalnız şey e, resim çekmiyorum arkadaşlar. Video gülün, hareketlerinizi yapın, yapın bir şeyler.
İki erkeğin arasında güzel bayan.
Azma azma bir şey oluyor. E, hareket edin siz niye?
Hareket yap.
<laughs>
Müzik açın, müzik açın. Yok müziğimiz. Devam.
Ay böyle güzel kadın gördünüz mü kız? <laughs> bin dokuz yüz ellilerde güzel.
Hadi biz prova yaparken çek böyle hadi.
Hadi yapın pro
Yavrum benim.
Ay ama spikerimiz yok.
provanızı konuşun.
Se Sevde kalk spiker.
Bastonlarınız var da.
Benim var.
Hadi beyler bir daha prova prova.
Ne diyeceğim ama ben hiç bilmiyorum.
Hoş geldiniz de, nasılsınız de, niye geldiniz de, öyle de.
Merhaba.
Figen kalktırdı rolüne iyice.
Ay. Bu ne biçim kadın?
Güzel kadın çirkinleşme lütfen.
Ay bildiğin havuçlu anne ya. <laughs> Sinir bozucu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir de eline havuç alsaydı aslında vallahi.
Buraya gelmedeki amacınız neydi falan.
Öyle konuşmayacaksın ya sen de hep.
Anan gözüydü.
<laughs> Ne diyeyim ya, ben hiç bilmem.
Tamam, bana gelin. Kimden başlayayım?
Nereye gelelim?
Mücahit ablam başla.
Ne, niye gelelim?
Nereye gelin?
Tamam ben de.
Buyurun, hoş geldiniz.
Anlat işte.
Böyle güzel kadın gördünüz mü?
Ee, evet, görmemiştim hiç.
Ay ben bin dokuz yüz ellilerde güzellik yarışmasında birinci
Öyle yapmıyorum.
Aa, gerçekten mi?
oldum. Evet.
Hmm, tamam. <laughs> Tamam. Ya hiç inanasım gelmiyor seni görünce.
Ne haber yavrum?
İyi anam, senden ne haber?
Sağ ol, eyvallah.
<laughs> Tamam.
İki kelime et, burada et bari, burada et.
Ne diyeyim ben?
Burada konuş.
Gel.
Hoş geldiniz o Merve. Merve
Hoş geldin teyze.
Hoş geldiniz.
hoş geldin.
Hoş bulduk uşağım.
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 Kaç çocuğun vardı? Nerede sor? Teyze çocukların kaç var?
Kaç yaşındasın?
yetmiş yaşındayım uşağım.
Çocuğun çoluğun var mı?
Uşağım. Ya ben uşak mıyım?
Öyle diyecek tabii.
Uşaksın uşak.
<laughs>
Trabzonlu Lazım ben.
Bazıları öyle diyor ya.
Çocuğunuz var mı teyzeciğim?
Karadeniz şivesi, Karadeniz şivesi.
Dört tane uşak var. Hepsi de kazma sapı gibi. Bakmıyorlar ba.
Güzeldi ha.
Bakmaylar bana.
Turgut konuşman iyiydi.
Bakmaylar ba.
Konuşsaydı, yok konuşmayacak.
Güzel konuşuyor ama.
Vallahi.
Vallahi
Valla. <laughs> Hadi ya.
Bak Turgut, konuşmayı yap.
Vallahi kazma sapı kadar vallahi güzeldi.
Harbi bak, sakınma ya. Konuşmayı
Vallahi.
vallahi
yap ya.
Ya yapamam abi.
yavaş konuş, kazma sapı kadar
Yap kardeş.
Tamam ya, yok karıştırırım.
yaparsın aslında.
Kazma sapı gibiler, bakmıyorlar ba.
Ölüyorum bak abiler, habire bak da konuş he.
He.
Bak Miler bak.
Ben de böyle yapacağım, bak böyle yapacağım ya.
Bakmıyorlar ba, ben de buraya geldim.
Gel gel bir de sen gel. Buyurun, hoş geldiniz.
Buralarda konuşuyorum hadi.
Sen de spikerim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum.
Nasılsınız?
İyiyim çocuğum, sen nasılsın?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Nereden geliyorsun?
Ankara'dan geliyorum yavrum.
Neresinden? <laughs>
Neresinden?
Sincan'dan çocuğum.
Tamam da bir şey değil ya.
Ha, Sincan çok...
Ankara'nın dikmeni.
Sincanlı yavrum. Ay yavrum. Tamam yeter.
Tamam.
Yavrum tamam Turgut.
Kim?
Mere.
Abdullah gel.